Bu videomuzda erkeklerin yatak odasında dikkat etmesi gereken 5 kuraldan bahsedeceğiz. Bu kurallara dikkat etmek eşinizle daha muhabbet dolu bir cinsel hayatın kapılarını açacaktır. Birinci madde, yatak odasında annenizden, kız kardeşinizden bahsetmeyin. İyiliklerinden de kötülüklerinden de bahsetmeyin. Sizin herhangi bir cümleniz eşinizin bir duygusunu titreştiği an aranızdaki bütün elektrik bozulabilir. Yatak odası ailenin konuşulacağı alan değil. İkinci madde, eski sevgililerinizi, eski eşinizi varsa eğer yatak odasında eşinize anlatmayın. İyi veya kötü fark etmez. Hele hele onun nasıl cinsel performansı olduğunu, yatakta onunla neler yaşadığını, seks hayatının onunla ne kadar renkli olduğunu anlatıyorsan bil ki ilişkin kötüye gidecektir. Üçüncü madde, eşinle olan iletişim şekline özen göstermelisin. Hele hele yatak odasında suratın asık ifadelerle, onu aşağılayan cümlelerle kendini ifade etmeye, sorunu anlatmaya, sorunu çözmeye çalışma. Bu şekildeki bir iletişim tarzı sorunu çözmez, çok daha farklı sorunlara yol açar ve cinsel hayatınızı bitirme noktasına getirir. Dördüncü madde, eşinin bedeniyle, orgazm olma şekliyle, beklentileriyle dalga geçme. Herkesin farklı şekilde orgazma gidişi, orgazmı yaşama şekli vardır. Kimisi ağlar, kimisi güler, kimisi yüksek sesler çıkartır, kimisi titreşir. Sen kendi kafandaki beklentine göre eşinin bu davranışlarıyla dalga geçme. Beşinci madde, eşinin bedeniyle ilgili varsa sıkıntıların bunu yatak odasında konuşma. Bedenini sevişirken eleştirme. Doğum sonrası vajinasında mesela genişleme olmuş olabilir. Tam sevişirken aman bu vajende ne, nereye girdiğimi anlamıyorum bile. Artık bedenin çok sarktı gibi cümleleri söyleme. Evet, bu senin için sorun olabilir ama bu sorunu uygun şartlarda, uygun bir dille çözüm odaklı konuşmanız ikiniz için çok daha sağlıklı olacaktır. Sevgiyle, muhabbetle kalınız.